Selamünaleyküm Şener Bey, hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş buldum.
Duymamıştım size. <clears throat>
Müzik açıktı, evet, duymadım.
Ha. Ya onu geçtim yine bir aman her gün bir hata, her gün bir hata ya. Var ya benim.
Ne oldu?
Şimdi ben OBS'ten yayın açıyordum ya.
Tamam.
Yayın açtım mesela bildirimler geliyor. Biri bana abone olduğumda karşıya çıkıyor, ekran çıkıyordu. O gelmiyordu. Onun için Streamlabs'i indirdim.
Tamam.
Ben ekran karttan yayın vermek istiyorum. Ondan veremiyorum. İşlemciden veriyor şu an yayını.
Hayda.
ETS zaten işlemci oyunu. Bir deneyeceğim bakalım. Bir yayını kontrol edeyim de. Şu an açık aynen. Garip ya valla. Niye atsam elimi? Hop. Şöyle bakayım. Dur lan şöyle. Ben geliyorum.
Çocukluk rüyamda el ele okul yolunda aniden başlayan ilk macerasında. Çocukluk rüyamda el ele okul yolunda aniden başlayan ilk macerasında. Aşkıma inanmayıp akan gözyaşımda. Göreceksin kendini o anda kalan aynada benimle ölümsüz sevgimi.
Oğlum bunlar ne ara geldi lan? <laughs> Bizim baş belaları toplanmış ben söylemeden.
<laughs>
Bu ne hız oğlum sizdeki hız. Abi bekleyin lan. Kardeş. Allah'ım tek tek benim abi geliyorum.
Arayan her genç kızın rüyasında sevgiyi inkar eden bu bencil ve nankör dünyada. Mutluluğu arayan her genç kızın rüyasında sevgiyi inkar eden bu bencil ve nankör dünyada.
Allah'ım tek tek
Köşesine büzülmüş hayattan korkanlarda. Görecek, göreceksin kendini o kırılan aynada, elveda derken ben sana. Görecek, göreceksin kendini o kırılan aynada, elveda derken ben sana. Görecek, göreceksin kendini o kırılan aynada, elveda derken o kırık aynada.
Aleykümselam. Emre geldin mi Discord'a? Mahsun Yılmaz. Mahsun Yılmaz 3 lira atmış. Artık sana söyleyecek kelimem kalmadı. Ama tilkinin de adresi hep bellidir. Ne diyor Mahsun abi, anlamıyorum seni ya. Çok değiştin Mahsun abi. Adamları çağırıyoruz. Abi ben konvoylara süre katılamayacağım okulda. Ha. Ne alaka oğlum? Mahsun Yılmaz 3 lira atmış. Artık <clears throat> Emre'cim sen olmazsan olmaz.
Hmm. Neredesiniz Şener Bey? Sizi bekliyoruz.
Geldim, disconnect attım, öyle geldim.
Ha tamam.
Çünkü o trafik çekmiyor. Çok fena trafik var. Scania'yı değiştirdim, Renault aldım bu sefer yine elektrikli.
Ben yine aynı ya. Merso.
He.
Masum Bey az sakin olun lütfen. Belki bugün 12'ye kadar yaparım ya yayını abi.
Hala istemişsiniz, Duisburg'da mısınız?
Kalais'teyiz.
Ben de Duisburg'a geldim yani.
2 dakika ışınlanır ya sana zahmet. <laughs>
İşaretledim.
Allah Allah niye bu tarih niye? Sen de bittin daha. Davas'a geldin. Daha da olsa. Ben ne yaptım ben ne yaptım ya ben ne yaptım ya? Bilgisayar açamam kızıyorlar. Ha o zaman tamam Emre bir şey diyemeyiz ona. Ortalamam çok düşük. Buradan beyin at arkadaşlar. Senin kaç tane hesabım var ama? Masum Bey 12'de geleceğim zaten. Birazcık bir iki saat burada kalalım. Hiç beni de düşünmüyorsunuz ya. Allah Allah bu niye böyle oldu ya? Ben tarih atmak istemiyorum belki. Sen bunu yayını izlemek istiyorsun. Ha, tamam tamam okey okey gel. Hı.
2 dakika oradayım.
Vallahi çok kötü oldu bu. Bu inşallah bana sıkıntı çıkartmaz ya.
İnşallah çıkartmaz.
Ya belli çünkü hafif droplar giriyor. Allah Allah ya. Niye öyle yaptı acaba? Masum abi sen bilirsin. Streamlabs'i indirdim ben, OBS'i indirmedim. Ekran kartı üzerinden şey veremiyorum. Ekran kartını seçemiyorum. Seçtiğimde hata veriyor bana. Niye acaba? Neden ya? Ben istesem beğeniyle çok yükseltirim uğraşmasa. Uğraşmam zaten ya. Ya uf, uğraştım siteye bak yemin ediyorum ya. İşlemci üzerinden mi? Ben işlemci üzerinden vermek istemiyorum ki ya.
İki tane sarı adam kaldık ya.
Aleykümselam.
İkisi kafa kafaya girdi. İkisi de geri gitmiyor ya. Takıldık.
İyidir kanki. Bir şey yapacağım bakayım. Neredesiniz gelelim. Ben yayını açayım göstereyim size. NBFC firmasındayız Kalais'te. Ben yayını açayım şöyle. Kalais'teyiz, buradayız. Çabuk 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 çıkın gelin, çabuk gelin çabuk. Yayını belki 12'de kapatabilirim. Çünkü şununla uğraşacağım çünkü. Ya var ya. Amına koyayım. İş çıkartıyor ya bize. Vallahi iş çıkartıyor ya. 5 dakika durun bekliyoruz. Tamam zaten yeni açtım yayını ya. Toplanıyoruz. Gelin buradayız.
Selamlar dostlar. Sizlere kanıtlı bir şekilde göstermek istiyorum. Şimdi biraz yüklensin ve ondan sonra arkadaşlar ben de gördüğünüz gibi şu an ekran yakalama açık ama benim ekranım simsiyah.
Bakayım.
Hiçbir şekilde hani ne yapsam düzelmiyor diyelim. Şimdi arkadaşlar iki tane ayar göstereceğim.
Çok yük biniyor ya. Şuna bak ya.
Bunları yaptıktan sonra sizler kolay bir şekilde ayarlayabileceksiniz. Şimdi burada arkadaşlar sol alt kısımda ayarlar var. Önce sizlere bir ayarı göstereceğim. Ondan sonrasında da bir şey yaptıktan sonra düzelecek. Şimdi ayarlar kısmına geldiğimiz zaman burada gelişmiş kısmında burada
Geldim ben de.
Tamamdır abi.
arkadaşlar gördüğünüz gibi Force GPU as Render Device diyor. Yani burada diyor görüntü vermek için diyor ekran kartına zorla diyor. Bunu mutlaka arkadaşlar kapatmanız gerekiyor. Bu
Ah, gelişmiş. Bana şimdi söyleyeyim.
işi kapattıktan sonra bitti diyeceksiniz. Ve bundan sonra arkadaşlar uygulama grafik ayarlarına geldiğimiz zaman Streamlabs OBS'yi seçmeyi bilirsiniz. Mesela işlemciye de verebilirsiniz.
Tamam, bunu da yaptım.
Ekran kartına da verebilirsiniz. Ama burada Windows'un kararına bırakın dersiniz. Kaydet diyelim. Gerekiyor. Eğer ona düzelecektir. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım.
Allah Allah ya. Abi hangi rota yapacağız? Bilmiyorum vallahi, onu Şener abiye sormak lazım. Şey, abi sana bıraktım ben.
Bana fark etmiyor. Gene Duisburg yapan
Sen ne dersen o.
bana da fark etmiyor işte.
Ya, abi ben yapıyorum da sen de bir şey demen lazım.
Yayın yapan sensin.
Bir dakika oradayım, tamamdır. Geçen ben söyledim rotaları. Sıra sende, yeter da. Bende fikir kalmadı artık. Londra'ya falan gidelim istiyorsanız, başka yerlere. Hep aynı gideceğiz diye bir şey yok.
Evet, ben onu diyecektim tam. Karşıya geçelim mi diyecektim.
Hiç fark etmez. Ben şununla uğraşıyorum ya.
Aberdeen'e gidelim mi? Londra'nın en ucundaki üstünde.
Olur. Olur. Çok iyi olur.
NBFC'ye gideriz.
Direkt işaretledim. Ben ekleme yapmadım. Yapacaksan sen yaparsın.
Seni takip ederim ben ya.
İyi tamamdır. Toplanın gideriz.
Ben
Sevgiyi ararken buldum masallarda. Sevinci, aşkı, tutkuyu İstanbul'da yaşarım. Çiçek açtım ilkbaharımda.
şuna bak ya. Abi 30 FPS'i düştü ya. Bekleyin gelin tamam. Gelin kanka toplanak toplanak. Allah Allah ya. Abi ben bir yayını kapatıp açayım. Çünkü oynatmıyor benim. Açıp kapatıp geliyorum.
Tamamdır.
Şu bakayım gelen giden mi? Chat'e yazayım da. Uğraştığım bir şey yok amına koyayım.